Ankilozan spondilit hastalarında genellikle sağ sakroiliak ekleminin, sağ kalçanın tutulumu ön plandadır. Elbette ki bunun istisnai durumları vardır veya her iki eklemin de hem sağ hem solun tutulumu mevzu bahistir. Ama genel olarak bizim sağlak toplumumuzu düşündüğümüzde, sağ elini, sağ bacağını ön plana çıkartan insanları düşündüğümüzde sağ eklemin tutulumu ön plandadır. Bilinçaltımız her zaman fiziksel aktivitelerinde veyahut da işte yük altında kaldığında, zor bir anında gücü sağlam tarafından almayı tercih etmektedir. Bunun arkasında da sol taraftaki, sol kalçadaki, sol sakroiliak eklemdeki veya sol ayak bileğimizdeki bağlardaki gevşeklik, sol bacağın kaslarındaki güçsüzlük bizi bu noktaya getirmektedir. Biz sağ ve sol dengeyi iyi sağlayamadığımız takdirde vücut sol taraftaki zayıflığı kompanse edebilmek için iki kişilik, yani tabiri caizse bir kişilik yemek alıp iki kişilik iş yapan sağ tarafa yüklenmek zorunda kalıyor. Bu yapı gücünü kemiklerden veyahut da kasların gücünden ziyade aslında terazili dengeden almaktadır. Yani bizim kalça bölgemizdeki teraziyi sağlayamazsak, sağ ile sol arasındaki güç dağılımını iyi yapamazsak, örneğin seksen kiloluk bir insan kırk kırk olacak şekilde, yani yüzde elli yüzde elli sağ ve sola yük dağılımını sağlayamazsa, o zaman sağ kalçasına, güçlü olan kalçasına yük binecektir. Aynı sorun solaklarda da sol kalçası için mevzu bahistir. Peki bu durum zamanla değişebilir mi? Özellikle sağdaki bu yıpranma, sağdaki bu yük altında kalma zamanla sola da sirayet edecektir.